Hepinize selam arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisiniz dostlarım. Beni soracak olursanız ben çok çok iyiyim arkadaşlar. Bugün sizlerin karşısına çok güzel bir video ile geldim arkadaşlar. P U B G Mobile'de oyundan atma sorununun çözümünü göstereceğim arkadaşlar. P U B G Mobile'de oyundan atma sorunu veya işte oyuna girdiğinizde kasma sorunu, oyunun yavaş işlemesinin sorunu, RAM'inizin yetmemesi, telefonunuzun soğutulmaması, bu tarz sorunların hepsine bir çözüm buldum arkadaşlar. Bu çözümü uyguladığınızda P U B G Mobile veya diğer oyunları istediğiniz gibi, tek P U B G Mobile değil diğer oyunları da istediğiniz rahatlıkla oynayabilirsiniz arkadaşlar. Lafı fazla uzatmadan direkt oyunun hızlandıracağınız uygulamaya geçiyorum arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, oyun hızlandırıcı yazdığınızda bu ekranda gördüğünüz oyun hızlandırıcı uygulamasını indiriyorsunuz ve buna bir kere giriyorsunuz. Arayüzü çok kolay bir uygulama arkadaşlar. Mesela girdik şu anda, mesela kalan süre diyor yirmi dokuz hafta, işte pil süresi burada yüzde doksan biri gösteriyor. Güç sorunu, bakın şu an güç sorunu artı otuz yedi güç sorunu istiyor. Şimdi hızlandır dediğimizde şu sizden sisteme erişim için izin istiyor. İzin veriyoruz arkadaşlar. İzin verdikten sonra kendisi yüzde otuz yedilik bir hızlandırma yapıyor. Telefonunuzda ne kadar uygulama varsa hepsini tek tek hızlandırıyor. Bakın mesela artık hızlandırdı telefonunuzu. Bunun içinde P U B G Mobile de geçerli arkadaşlar. Ve oyunlarınızı daha rahat bir şekilde oynayabilirsiniz artık. Şimdi burada telefon soğutucu kısmı var. Ona tıkladığınızda mesela arkadaşlar telefonunuzu soğutuyor. Yani telefonunuzun belleğini olsun, işte kartlarını olsun, şunları bunları, her türlü bir telefonunuzdaki aletleri daha rahat çalışmasını sağlıyor arkadaşlar. Bir de burada arkadaşlar hızlandırıcı var mesela. Hızlandırıcı da bellek hızlandırılıyor diyor, bakın şu anda mesela. Hızlandırdı. Artık bundan sonra oyunlarınızı daha hızlı bir şekilde oynayabilirsiniz. Bir de burada çöp temizliği kısmı var. Ona tıkladığınızda da arkadaşlar burada izin verdiğinizde mesela gereksiz tüm belgeleri tek tek size seçiyor ve o belgeleri size sildiriyor arkadaşlar. Bakın mesela buradaki gösterdiği tüm belgeler gereksiz belge demek ki arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hepsi gereksiz. Yani telefonunuzda önceden yüklediğiniz ve silmediğiniz tüm dosyaları burada siliyor arkadaşlar. Ve bu üç tane uygulamaya bakın. Hızlandırıcı, çöp temizliği ve telefon soğutucu. Üçünü yaptıktan sonra arkadaşlar oyunlarınızı daha iyi bir şekilde oynayabilirsiniz. Daha hızlı bir şekilde oynayabilirsiniz. Yine sorun yaşarsanız yorumlarda belirtin. Size yardımcı olmaya çalışacağım arkadaşlar. Videomuz buraya kadar arkadaşlar. Eğer videomuz bir şey işinize yaradıysa lütfen aşağıdan kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Lütfen aşağıdan kanalıma abone olup videoyu beğenin arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. İyi günler.